Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size domates çorbası tarifi vereceğim. Ee, yaz aylarındayız. Domateslerin en lezzetli olduğu zamanlarda. Ee, şimdi domateslerin bu lezzetli olduğu zamanda bir domates çorbası yapmamak olmaz. Onun için bugün bir domates çorbası tarifi vermek istedim sizlere. Şimdi bunun için malzemelerim, beş adet domatesim var. Salçalık domateslerden kullanıyorum. Rondomdan çektim. üç yemek kaşığı unum var. bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı ve zeytinyağı kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Tenceremi ocağıma aldım ve tenceremin altını yakıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımı ve bir miktar da zeytinyağımı tenceremin içine aldım. Önce tereyağımı eritiyorum. Yağım eridi. Şimdi içine üç yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Unumun kokusu çıkması için birazcık kavuruyorum. Unum kavruldu. Şimdi domates, salçamı ilave ediyorum içine. Salçamı da kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi rondodan çekmiş olduğum domateslerimi tencereme ekliyorum. Şöyle hızlıca kavur, hemen karıştırıyorum. Bir bardak da tavuk suyu ekliyorum. Hemen hızlıca su ekliyorum. Unun topaklaşmaması için. Şimdilik iki bardak ilave ettim. Kıvamına bakacağım. Sonra gerekirse yine e, mutlaka gerekecek ama kıvama göre biraz daha su ekleyeceğim.
Güzelce karıştırıyoruz topaklanmaması için. Eğer topaklanmalar olursa da blenderdan da geçirebilirsiniz. Şimdi kaynamaya bırakacağız. Toplamda sekiz bardak su oldu arkadaşlar. Ben sizin için ölçtüm bunu. Yoksa ben ölçmeden kıvamına bakarak, e, su ekliyorum. E, siz de yine, e, kıvamını kontrol ederek kendi, e, damak şeyinize göre, e, tadınıza göre kıvamını ayarlayın. E, benim bir bardak tavuk suyu yedi bardak, e, su, normal su olarak ayarladım. Şimdi, e, tuzunu da ekliyorum. Tuzunu da ekledikten sonra bir on dakika kadar, on on beş dakika kadar kaynatacağım. Domates çorbam pişti arkadaşlar. Artık altını söndüreceğim. Şimdi de üzerini süslemek için, e, ekmeğim var. Ekmek, ekmek kendi evde yaptığım ekmeğim. Normal ekmek de kullanabilirsiniz. Bunları tavada kızartacağım. Şöyle küçük küçük dilimliyorum. Bunlar benim daha önceki videomda yapmış olduğum yulaflı ekmeklerim. Bunun da tarifine bakabilirsiniz. Bu da oldukça tok tutucu bir ekmek. Bu da bu kadar yeterli. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımı tavama aldım. Biraz da zeytinyağı ekliyorum. Yakıyorum. Tavamın altını yakıyorum. Yağımın içine ekmeklerden biraz atıyorum. Şöyle hepsini atacağım. Ekmeklerimi kızartacağım yağda. Ekmeklerim kızardılar. Şimdi içine birazcık kırmızı biber, Biraz kırmızı biber serptim ve altını söndürüyorum. Üzerine biraz da şöyle rendelenmiş kaşar döküyorum. Kızartmış olduğum ekmeklerden. Domates çorbamız servise hazır arkadaşlar. Video, videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.